Dedik, özellikle yerli imalatı konuşalım. Yerli imalat nereye koşuyor?
Terminallerinin içindesiniz ve bütün imalatçıları ve ithalatçıları dolaşıyorsunuz. Biz uzmanlar platformu olarak bu işe girmeden önce hizmet sektöründeydik. İşte ay platform diye bir firmamız vardı. Ama Türkiye'de tabii doksan altı yılında o senelerde imalatçı olarak Türkiye'de platform imalatı yapan yani birkaç firma vardı ya da bu işe girmeye çalışan insanlar vardı. Kendimize nasıl makine yapıyorsa herkese eşit makine yap. Türkiye'de e, ben bunu her zaman söylüyorum. Çocuklarımıza da, mühendis arkadaşlar, arkadaşlar hafta sonları alışveriş merkezlerine dolaşmayın. Türkiye'de her hafta sonu mutlaka İstanbul'da büyük şehirlerde mutlaka bir fuar var. Makine fuarı, iskele fuarı, tekstil fuarı, iş makinesi, saç, hangi fuar olursa olsun.
Hangisi olur?
Yani Türkiye'de bazı şeyleri e, bu sektöre kazandırdık. Uzmanlar platform Köseköy Sanayisi'nde bu işe başladıktan sonra biz oraya sığmamaya başladık. Bir seneki yaptığımız makineyle öbür senedeki yaptığımız makinenin arasında mutlaka bir fark var. Platform sektörü, hani bu yük kaldırmıyorsun, can kaldırıyorsun. Bunda hata yapma şansın yok. Türkiye Milli Eğitim Bakanlığı ilkokul, ortaokullardaki e, biz çocukken yerli malı, yurdun malı diye geziye giderdik. Giderdik, annemiz evde po- poğaça, börek yapardı. Onları bir derenin kenarına oturur yerdik.
Ama şimdi yerli malı, yurdun malı, hala poğaça yemenin anlamı yok. Gideceksin yerli imalata, ilkokul öğrencilerini gezdireceksin. İmalatı gelecek, gezecek. Görecek. Bu makineler nasıl imal ediliyor? Nasıl yapılıyor? Bütün milli eğitimdeki bütün ben milli
Meslek liseleri mesela, değil mi?
meslek liseleri hayır fark etmiyor. İlkokul çocuğu ilkokuldaki birinci sınıftaki, ikinci sınıf, üçüncü sınıftaki bütün öğrenciler alışveriş merkezlerine sinemaya götürüyorlar. Ya da bir pikniğe götürüyorlar. Ya da akvaryuma götürüyorlar. Onun için onun için e, çocukları bence yanlış yapıyorlar. Bir köprünün e, büyük projelerin imalatına getirip gösterebilirsin. Bir fabrikanın imalatını getirip gösterebilirsin. Ya da bir ekmek fırınının imalatına götürüp gösterebilirsin. İlkokuldan başlayacaksın bu arkadaşları eğitmeye.
Evet.
İmalatı sevmesi lazım. İmalatın Türkiye'de önemini bilmesi lazım.
Yani yerli imalat böyle, yani baştan bu şekilde gitmeli.
Yerli imalat. Bizim Metin Bey, bizim ülkede gaz, petrol, bilmem silah sanayi, bilmem bunlara kimyasal bir yurt dışına yaptığımız böyle e, Türkiye'nin bütçesini artıracak, ihracat yapacak bir şeyimiz yok ki fazla.
Evet.
Ülkeyi ayakta tutan imalat. Devlet vergilerle ayakta duruyor. Bana devlet destek mi? Yok, kendi öz sermayemle fabrikamı kurmuşum. Kurduğum fabrikaya da devlet ortak. Vergimi alıyorum, her şeyimi veriyorsun. elli yüz tane adam çalışıyor. Metin Bey, ben bütün fuarlara, Fra- Rusya'ya fuara katıldım. Cezayir'e fuara katıldım. Arabistan'a fuara katıldım. Tabii katılıyorsun, gidiyorsun buralara, bir masraf ediyorsun. Yani makine götürsen tek bir makine yüz bin lira masrafın oluyor. Bu, bu parayı cebinden harcıyorsun. Devlet yüzde ya da yüzde elli ya da yüzde otuz ya da yüzde yetmiş sana şey veriyor. Ee, destek veriyor.
Destek veriyor.
Nasıl veriyor?
KOSGEB desteği var.
Yani uçak paranı veriyor mu? Otel paranı veriyor mu? Fuar paranı veriyor mu? Kargo paranı veriyor mu? Hangisini veriyor? yüz bin lira para harcıyorsun, sana otuz lira ya da yirmi lira para veriyor. Ya bu da iyi bir şey. Ama ben oraya kimi gibi temsil ediyorum? Kendimi ve ülkemi. Oraya Türk bayrağını asıyorum. Ve insanlar aptallaşıyor. Aa, Türkiye'de bu işler yapılıyor mu? Cezayir'e fuara katılmıştık. üç yüz elli katılımcı vardı. yüz elli beş tanesi Türktü.